Kamplarda ve trekkinglerde karşılaştığımız en büyük sorun ya da en büyük dert ya da bizi en çok düşündüren şey sizce ne? Size beş saniye veriyorum düşünmeniz için. Bildiyseniz alta yorum yazın. Süreniz başladı. beş saniye sonra cevabı vereceğim.
Saat başı yarım saatte bir tuvalete gelenler var ya. Yapalım biz arabalarımıza binip evlerimize mi gidelim tuvalete kardeş? Tuvalete evlerimize mi gidelim? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açık, açıkça söyleyelim biz bunu.
Kardeş siz de Allah rızası kesip kesmeyin biliyor musun?
Nereye yapacaklar?
Olduğu şekilde dinlet.
Aynen.
Allah
Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım?
Evet gençler, dediğimiz gibi bu millet nereye yapacak? Eğer zaten bir kamp alanındaysanız tuvalet ve duş imkanı olacağı için kafanız çok rahat olacak. Dert etmenize gerek yok. Ancak işte bugünlerdeki gibi Covid kısıtlamalarından dolayı tuvalet ve kamp, e, duş alanları kapalıysa, sadece kamp alanı açıksa adamlar şunu söylüyor size: porta potti'nizi alın, öyle gelin. Porta potti nedir? Porta potti taşınabilir tuvalettir. Taşınabilir klozettir. Evet, e, karavanı olan abilerimiz, karavancılıkla uğraşan kişiler bunu iyi bilirler. Özellikle camper karavancılar. Çünkü camper karavanlarda tuvalet için özel bir yer olmaz. Bu tarz tuvalet taşırlar. Ben de bu hafta sonu kampa gideceğim ve dedikleri gibi porta potti'ni al gel dedikleri için ben de aldım porta potti'mi ve kampta dört gün boyunca bunu kullanmayı planlıyorum. Tabii e, gelin bakalım bu alet nedir ve nasıl kullanılır? Nasıl kullanılır kısmını da göstereceğim. Utanmak, çekinmek yok. Bu ayıp bir şey değil. İnsanın doğasında olan bir şey. Bok. Nasıl yiyip içiyorsak o şekilde de bir şekilde dışarı atıyoruz yani. Şöyle şu üst kısımda su tankı var. Burada bir kapağı var. Bu kapağını açıp buradaki su haznesine şu kırmızı olandan elli mililitre koyup daha sonra on beş litre su ekliyoruz, fulluyoruz. Bu ne işe yarıyor? E, su tankında güzel koku olmasını sağlıyor. Sonra bunu kapatıyoruz güzelce kapağını sıkıca. Daha sonra şu arka taraftaki bulunan mandalı açarak şöyle hafif sağ yapınca, şöyle yapınca kalkıyor zaten. Bunu kenara koyuyoruz. Aslında bunu on beş litre su doldurmadan önce yapmak daha mantıklı olur. Çünkü kaldırmak biraz ağır olunca zor olabilir. Şu atık su tarafındaki kapağı açıp buradan da şu mavi olandan içerisine yine elli mililitre ondan koymamızı ve iki üç litre su koyup ardından kapatıp birazcık çalkalayıp karıştırıp e, hani biraz karışmasını sağlayarak kullanmamızı öneriyorlar. Bunun ne avantajı var bu mavi olanın? Bakteri oluşmasını, koku oluşmasını engelliyor ve hijyen amaçlı bunu yapmamızı öneriyorlar. Bu diğeri ise daha güzel bir koku için. Daha sonra bu aleti getirip aynı şekilde önce ön tarafını takıp ardından şu arka tarafı bastırınca zaten tık deyip yerine oturacaktır. Evet. Tabii sonra kampta bunu kullanacağız. Ne yapıyoruz? Klozet gibi kullanıyoruz. Hiçbir fark yok. Şurada zaten içeride bir deliği var gördüğünüz üzere. Geliyoruz. Oturuyoruz. Bu arada ben de ilk defa oturuyorum. Bayağı sağlammış, hani böyle plastik dandik gibi gözükse de iyiymiş yani hani. Ne yapıyoruz abicim? Yapıyoruz. Yaptık. Bitti. Rahatladık. Oh, kalktık. Daha sonra bu pompayla böyle biraz pompalıyoruz. Bu pompa ne işe yarıyor? Bu pompa tankın içindeki temiz suyu buraya dolduruyor. Tabii buranın içi biraz da su dolduğu zaman ne yapıyoruz? Şuradaki kolu şöyle çekmemiz gerekiyor. Böyle çektiğimiz anda şuradaki delik açılıyor, geri gidiyor ve buranın içerisinde ne varsa huf deyip aşağıya uçuyor ve hemen hop kapatıyoruz koku gelmesin diye. Bu şekilde kullanıyoruz. Şurada bir göstergesi var. Bu yeşilden kırmızıya döndüğünde alt kısım doldu demektir. Boşaltmamız gerekiyor demektir. Bunun için de ne yapacağız? Hemen tekrar çeviriyoruz. Arka taraftan hop açıyoruz. Kaldırıp kenara koyuyoruz. Tabii bunu eve kadar taşıyabiliriz dökemeyeceğimiz bir yer yoksa ya da kamp alanlarda atık için yerler oluyor. Oraya gidiyoruz. Kapağımızı açıyoruz. Hop. Sonra bunu kaldırıyoruz dökmek için. Tabii dökerken şuradaki mandala basmamızı istiyorlar ki üst kısımdan hava alabilsin. İçindeki pislik rahat bir bu şekilde boşalabilsin diye. Daha sonra iki üç defa buradan su doldurup çalkalayıp tekrar boşaltıp iyice temizlendiğinden emin olmamızı da istiyorlar. Daha sonra tabii tekrar kullanmaya devam edeceksek aynı şeyleri yapacağız. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Biz bunu nasıl kullanacağız? Tamam, çok güzel, kamp alanına gittik, açtık, oturduk, işimizi gördük, kolu çektik, gitti bitti hepsi. Şunlar da var falan, bunları da döktük. Hiç koku yok, bakteri yok, bir şey yok. Bu işi kampta nasıl yapacağız abi?
Yani o yüzden de bu çadırı aldım. Niye? Çünkü kamp alanındasın. Şurada bir yerde kendi çadırım var. Bir sürü insan var etrafta. Açık bir alandasın. Yani belki aramızdan bazıları ya ben çok da sallamam, indiririm, yaparım, kalkarım diyor olabilir. Ama ben yapamam. Ya da bir başkası ya da genelde hatunlar bunu yapamazlar ki yapabilecek çok az sayıda erkek vardır. Neyse. Hatta iddiaya girelim. Yapan varsa çeksin, yüklesin falan demeye gerek yok. Boş verin. Şöyle Decathlon'dan gittim. E, duş çadırı aldım. <laughs> Yani ne yapacağım? Çadırımı kuracağım. Kenara bir yere de bunu kuracağım. Sonra içine de porta potti'mi koyacağım. Şu şekilde. Hop. Ve daha sonra diyelim ki çok sıkıştım falan. Hop giriyorum içeriye. Ve örtüyorum. Hop. Tabii ses bir yere gitmiyor ama kimse sizi görmüyor. O anlamda şanslısınız, şanslıyız. Tabii çadırın içine girdiğinizde izole oluyorsunuz. Kimse sizi görmüyor. Rahat rahat yapabiliyorsunuz. Aslında şöyle bire bir metrelik bir geniş bir alanı var bu çadırın. Aslında duş çadırı, tepesi de açık. Decathlon'da duş için e, satılan bir çadır. Şöyle tepesini de göstereyim. Çünkü tepeden e, duş alacağınız şeyi asıp burada böyle güzel yıkanabiliyorsunuz. Tabii ben bunu şimdilik tuvalet amaçlı kullanacağım. Bu benim e, tuvalet çadırım olacak diye düşünebiliriz. Belki ileride duş için de kullanırım. Neyse gelelim. Güzel geniş bir alanı var. Hani onu demeye çalışıyorum. E, çok güzel. Kimse beni görmüyor. Ama tabii yaparken falan ne olabilir? Zart zart zart, zort zort zort, fart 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 falan olabilir. Onun için de yapabilecek bir şeyimiz yok. Mümkün mertebe eğer çok korkuyorsanız böyle gaz basarım, insanlar duyar, rahatsız olurum falan, biraz çevredeki insanların yürüyüşe gitmesini, ortadan kaybolmasını bekleyebilirsiniz. Ama çok sessiz ben bu işi hallederim diyorsanız yedi yirmi dört açık size e, tuvalet. İstediğiniz zaman girin, tertemiz kullanın. İşinizi gördünüz, hallettiniz, mutlu bir şekilde çıkıyorsunuz. Çünkü kimse sizi görmedi. Burayı tekrar kapatıyoruz böyle. Sonra ne yapıyoruz? Hayatımıza kalan yerden devam ediyoruz. Tabii bir de şunu test etmek istiyorum. Bu aleti hiç kullanmadım ben. Test amaçlı da hiç kullanmadım. İlk deneyimim, ilk kullanım kampta olacak. Bununla ilgili de bir video çekeriz. Sadece şu an şeyi merak ediyorum. Şimdi ben bu aleti aldım. Bu ne için diyeceksiniz.
Bu o aleti daha temiz bir çantada taşımak için. Tabii hani getirip koyalım şöyle içine şimdi. Ve şeyi merak ediyorum. Arabanın bagajına sığacak mı? Sedan bir araç var bende. Hemen onu deneyelim. Vallahi süper oldu sanki ya. Hı? Gayet güzel. Hijyenik, kendi çantasında rahatlıkla taşıyabileceğiz. Hadi gidelim bakalım arabanın bagajına sığacak mı görelim. Vallahi çok güzel oldu. Hatta şöyle geriye de ittirdim. Gayet güzel oldu ya. Şöyle bir yakından da göstereyim size. Beklentilerimin üstünde diyebilirim ya. Yani hakikaten arabanın bagajında bir dünya yer var. Yani çok ilginç. Sığmaz falan diye düşünüyordum ama fazlasıyla güzel oldu. Evet. Önümüzdeki hafta kullanırım ve ilk deneyimlerimi de paylaşırım. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir tecrübe olacak. Bugün böyle biraz pis bir muhabbetimiz oldu ya. Biraz böyle bir bok, bok muhabbeti yaptık. Kusura bakmayın ama sonuçta bu da insanın doğasında olan bir şey. Nasıl buradan giriyorsa alttan da öyle çıkıyor. Bunu konuşmak bence çok da ayıp değil. Bakalım, umarım oldukça kullanışlı, temiz, hijyenik bir alet olur ve ben de gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyor olurum. Yani çok da iş görürse bundan sonraki kamplarımda, her kampımda e, ilk aldığım ekipmanlardan birisi bu olur yanıma. Görüşmek üzere.